Anladım onu zaten. Onu anladım ama nasıl bu hale geldi? Ya konuşsana.
Örfümüz, adetimiz budur. Ya kalırsın ya gidersin.
Bütün alboralar, o mafya kılıklı adamlarınız, hepiniz gelin beni korkutamazsınız.
Kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim. Ama eğer bir plansa bu, beni kaybedersin.
Gerçeklerin er ya da geç.
Kaya hapishanede bıçaklanacak mı? Sadakat Kaya'yı kurtarmak için nasıl bir teklif yapacak? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Kaya çıkmasın iyi oyuncu diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Öncelikle Nare'nin hayatı büyük bir trajediyle sarsılacak. Maalesef yaşadığı kayıp onun için hayatının en zor dönemi olacak. Bu büyük acı sadece Nare'yi değil, çevresindeki herkesin hayatını derinden etkileyecek. Nare'nin bebeğini kaybetmesi, onun Özkan'la olan evliliğini ciddi şekilde sorgulamasına yol açacak. Artık bu evliliğin sürdürülemeyeceğine karar veren Nare, izleyiciler için beklenmedik bir adım atacak. Bu karar hem onun hem de Özkan'ın hayatında bir dönüm noktası olacak. Peki Özkan cephesinde neler oluyor? Özkan, Nare'yi aldatmakla suçlamaya devam edecek ama yaşananların ağırlığı altında ezildiğini de net bir şekilde göreceğiz. Pişmanlıklar Özkan'ın yüzüne tokat gibi çarparken geçmişte yaptığı hatalarla yüzleşmek zorunda kalacak. Bu durum Özkan'ın karakterini daha derinlemesine anlamamıza yardımcı olacak. Hataları ve vicdan azabı arasında sıkışıp kalan Özkan, izleyicilere yoğun duygu yüklü sahneler sunacak. Kaya ise hapishanede bıçaklanacak fakat yaralı olarak hastaneye kaldırılacak. Bu durumdan etkilenen Sadakat Hanım Ecmel ile görüşüp Kaya'ya dokunmaması karşılığında onu içeriden çıkartacağını söyleyecek. Sizce Ecmel bu teklifi kabul eder mi yoksa Kaya'ya saldırmaya devam mı eder? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.